Survivor izleyicilerinin yakından tanıdığı ve mücadeleci ruhuyla hafızalara kazınan isimlerden biri olan Hikmet Tuğsuz, yarışmadaki hırsı ve lider karakteriyle dikkat çektiği kadar özel hayatıyla da merak konusu oldu. Yarışmada birçok zorluğa göğüs geren Hikmet'in asıl hayatı ekran dışında da oldukça ilgi çekici. Peki Survivor Hikmet nerede yaşıyor? Evi nasıl bir yer? Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hikmet Tuğsuz'un memleketi Burdur'un Bucak ilçesinde bulunan evi hem doğayla iç içe olması hem de sade ve doğal yapısıyla dikkat çekiyor. Sporcu kimliğiyle bilinen Hikmet, doğa sporlarına olan ilgisini evinin konumuyla da yansıtıyor. Evin çevresinde geniş bir arazi ve antrenman yapabileceği açık alanlar yer alıyor. Aynı zamanda sosyal medyada paylaştığı videolarda evin iç dekorasyonunun oldukça sade, fonksiyonel ve spora uygun şekilde tasarlandığı görülüyor. Lüks detaylardan uzak, daha çok işlevselliğe dayalı bir yaşam tarzı benimseyen Hikmet, doğallıktan kopmayan bir yaşam sürüyor. Yarışmadaki sert ve kararlı duruşunun dışında ev hayatında daha sakin ve dingin bir profille karşımıza çıkıyor. Bu videoda sizlere Survivor Hikmet'in yaşadığı yerin detaylarını, evinin yapısını ve yaşam tarzına dair bilinmeyenleri tüm yönleriyle aktarıyoruz. Eğer bu tarz merak edilen Survivor içeriklerinin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.